Merhaba arkadaşlar, Birsence Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sağlıklı, huzurlu günler diliyorum. İşleriniz kolay gelsin. Bugünkü örgü anlatımımda yine çok kolay bir patik yaptım. Sizlerle de bunun yapılışını paylaşmak istiyorum. Gördüğünüz gibi ayakta yine çok şık duruyor. O kadar da kolay yapımı var arkadaşlar. Bunu yine iki şişle ördüm ama beş şiş patik gibi duruyor. beş şişle öremeyenler iki şişle de gayet güzel böyle patikler örebilir. Patiğimi yapmak için şöyle bir rengim var. üç numara şişim var arkadaşlar. Malzemeler bu kadar. Patiğim yine otuz yedi otuz sekiz numara ayaklara göre oldu. Sizler daha büyük yapmak isterseniz sayıları fazlalaştırabilirsiniz. Şimdi geçelim yapımına. Ben şu şekilde başlıyorum. Şişimi ikisini bir tutup birini uzun birini kısa yapıyorum. İpimi şöyle düğüm attıktan sonra şişime takıyorum. Şu şekilde ilmekler atıyorum şişlerime. iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bu tarafta dokuz oluyor. Şimdi ona tamamlıyorum. Onar ilmek atıyoruz. Her şişe on ilmek atıyoruz. yirmi ilmekle başlamış oluyoruz patiğimize. Şimdi örmeye geçiyorum. Bu şişimi ileriye çekiyorum. Öbür şişim yerinde duruyor. Bu şekilde örmeye başlıyorum. Şimdi bu şişimi geri çekiyorum. Ördüğüm şişi ileriye ittiriyorum. Şu şekilde. Bu ilmeklerimi de örüyorum bir sıra.
Onar ilmeği birer sıra ördükten sonra artırmaya geçiyorum. İlk ilmeği örüp bir ilmek artırıyorum. Diğer ilmeklerimi bir ilmek kalana kadar devam örüyorum. Burada da bir ilmek kalınca artırıyorum. Tekrar şişlerimi ileri ittirip geri çekiyorum. Bu şişimde de bir ilmek örüp bir artırıyorum. Yine öbür tarafta da bir ilmek kalınca bir artırma yapıyorum. Şimdi burada bir ilmeğim kaldı, bir artırıyorum. Şimdi birer artırma yaptık. Bir burada, bir burada, bir burada, bir burada. Dört artırmamız oldu. Şimdi bütün ilmekleri artırmadan devam örüyorum. Bir sıra örüyorum. Bir sıra ördüm artırmadan. Şimdi yine artırma yapıyorum. Bir ilmek ördüm, bir artırıyorum. Bu tarafta bir ilmek kaldı. Bir ilmeği örmeden bir artırma yapıyorum. İlmeğimi örüp öbür şişime geçiyorum. Bu şişimde de yine bir ilmek örüp bir artırıyorum. Burada da bir ilmeği örmeden önce bir artırıyorum, bir ilmeği örüyorum. Bu sıramda hiçbir artırma yapmadan bütün ilmeklerimi örüyorum. Patiğimin ucu oluşmaya başladı. Bu şekilde şişlerimizde yirmişer ilmek olana kadar örelim. Bir sırada artırıyoruz, bir sıra artırmadan örüyoruz. Bir burada, bir burada, bir burada, bir burada artırmalar yapıyoruz. Bu şekilde örmeye devam ediyorum. Şöyle patiğimin ucu oldu arkadaşlar. Şişlerimde yirmi ikişer ilmek var. yirmi dörder ilmekle patiğime devam ettim. Şimdi şu işlemi yapacağım. yirmi ikişer ilmekten sonra bir sıra bu şişimi düz olarak örüyorum.
Şöyle bu üstünü bir sıraya düz ördüm. Tabanını normal ters örgü yaptım. Şimdi modele başlıyorum arkadaşlar. İlk ilmeği düz olarak örüyorum. Bir ilmek artırıyorum yine. Bu son artırmam olacak artık. Bu şişlerimdeki artırmalarımdan sonra artırmayacağım. Bir ilmek ters ördükten sonra bir düz örüyorum. İki ters bir düz devam ediyorum. İki ters bir düz şişimi tamamladım. Burada da son artırmamı yapıyorum. Örmeye devam ediyorum. Modele geldim. Modellere iki sıra ördükten sonra model yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi ilk ilmeği düz örüyoruz. İki tane ters örüyoruz. Bir düz, iki ters, bu şişi böyle tamamlıyoruz. Bir dahaki sırada modeli yapıyoruz. Artık artırma yapmıyorum. Modeli de kurdum arkadaşlar. Şişlerimde yirmi dörder ilmek var. kırk sekiz ilmekle patiğimi devam ettim. Burada modele bir ilmek yetmedi. Bu şişten alıp kenarda bir ilmek düz yaptım. Şimdi modele başlıyorum. İlk ilmeği yine düz olarak örüyorum. Bir ilmek artırıyorum. İki ilmek ters örüyorum. Artırdığım ilmeği şişime alıp ördüğüm ilmekleri içinden geçiriyorum. Tekrar bir düz örüyorum. Bir ilmek artırıyorum. İki ilmek örüyorum. Ördüğüm ilmekleri attığım, artırdığım ilmeğin içinden geçiriyorum. Şöyle düğüm atmış gibi bir görüntü oluyor. Tekrar bir düz örüyorum, bir artırıyorum. İki ilmek örüp ördüğüm ilmekleri artırdığım ilmeğin içinden geçiriyorum. İki ilmek ters örüyorum. Ördüğüm ilmekleri artırdığım ilmeğin içinden geçiriyorum. Model bu şekilde arkadaşlar. Bu şişimi böyle tamamladıktan sonra tekrar yine iki sıra örüyoruz. Aynı işlemi tekrar yapıyoruz. Burada üz, üz modeli olan yerde iki ters bir düz örüyoruz iç tarafından. Siz dışından örüyorsanız iki düz bir ters yapacaksınız. Bu şekilde ben iki sıra daha örüp geliyorum. İki sıra ördüm arkadaşlar. Şimdi ikinci modele geçiyorum. Her iki sırada bir model yapıyoruz. Ve ilk ilmeği düz örüyorum. Bir arttırıyorum. İki ilmek ters örüyorum. Artırdığım ilmeği alıp ördürdüğüm ördüğüm ilmekleri içinden geçiriyorum. Bir düz örüyorum, bir artırıyorum. İki ilmek ters örüp ördüğüm ilmekleri artırdığım ilmeğin içerinden geçiriyorum. Düğüm atmış gibi bir şekil veriyorum. Tekrar aynı şekilde ikinci modelimi de yaptım arkadaşlar. Bu şekilde sekiz model olana kadar yapalım. sekizinci modeli yapınca ön ayrımı yapacağız patiğimizde. Ben böyle sekiz model olana kadar örüp geliyorum. Patiğimi sekiz modele tamamladım arkadaşlar. Şimdi bilek ayrımı yapacağım şuradan. Şöyle ördüm. bir, iki, üç, dördüncü modelde geri döneceğim arkadaşlar. sekiz model var patiğimde. Şöyle bir işlem yapıyorum. Şu modelin birinci ilmeğiyle buradaki düz ilmeği yer değiştiriyorum. Buradan geri dönüyorum artık. İlk ilmeği örmeden alıp bir, iki, üç, dört ilmek örüyorum. Bu ilmeği yine burada düz olarak götüreceğim ama düzünü de ters olarak örüyorum. Artık şimdi patiğimizi şuradan ikiye ayıracağız. Bundan sonra böyle devam edeceğim. Artık bir tersinden bir düzünden öreceğiz patiğimizi.
Burada yine iki modeli götürdüm arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. İki modeli ördükten sonra diğer ilmekleri ters örgü yapıyorum. Kenar ilmeklerini düzünden örüyorum. Şimdi geri dönüyorum. Burada yine lastik olarak ters örgü yapıyorum. Şöyle iki, dört, beş kenar ilmeğine altı ilmek. Bu ilmeği düz olarak götüreceğim. Modele ait oluyor. Diğer ilmekleri modele kadar ters olarak örüyorum. Modele geldim. Modele devam ediyorum aynı şekilde. İki modeli yaptıktan sonra bir ilmeği düz götürüyorum. Diğerlerini ters olarak örüyorum. Kenar ilmeği düzünden örüp geri dönüyorum. Bilek ayrımını da yaptım arkadaşlar. Bu şekilde topuğumuza gelene kadar örelim. Topuk yapımına geçeceğiz sonra. Aynı şekilde modeli iki şiş ördükten sonra bir model yapalım arkadaşlar. Bazen tersinde bazen düzünde denk geliyor. Hani iki şiş ördükten sonra bir model yapalım. Sonra topuğa kadar örelim. Şöyle sayayım: iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı sıra haroşa olmuş benim. Sizler eğer kendinize örerseniz ayağınıza giyin, topuğunuza geldiyse topuk yapımına başlarsınız. Şimdi ben bu şekilde topuğa kadar örüp geliyorum.
Patiğimi yeterince ördüm arkadaşlar. Topuğuna geldim. Şimdi topuk yapımına geçeceğim. on dokuz ilmek örüyorum. on dokuz ilmeği ördüm arkadaşlar. on dokuz da bu tarafta kalacak. Ortada on ilmek kalıyor. kırk sekiz ilmek vardı şişimizde. on dokuz ilmekten sonra ikisini birlikte örüyorum şöyle. Sonra iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizinci ilmekle dokuzuncu ikisini birlikte örüyorum. Ortada on ilmek var olmuş oluyor. İkisini eksiltince sekiz ilmekle topuk yapıyoruz arkadaşlar. on dokuz ilmek de burada kaldı. Şimdi geri döndüm. İlk ilmeği yine örmeden alıp diğerlerini düz örüyorum. Burada yine sekizinci ilmekle kenarındakini birlikte örüyorum ama şöyle iç taraftan alarak düzünden örüyorum. Şu ilmek düz gitsin diye bu işlemi yapıyorum. Tekrar geri dönüyorum. Yine ilk ilmeği örmeden alıyorum. sekizinci ilmeğe kadar örüyorum. Yine sekizinci ile kenarındakini birlikte örüyorum. Buradan da geri dönüyorum. sekizinciye geldim. sekizinci ile kenarındakini birlikte ördüm. Geri dönüyorum. Şöyle göstereyim. Burada sekiz ilmek var. Şu modele kadar sekiz ilmekle devam ettim. Şu modele gelince şu ikisini birlikte ördüm şöyle. Burada da ikisini birlikte örüp sekiz ilmeği altı ilmeğe düşürdüm. altı ilmekle buradaki haroşaya kadar devam ettim. Haroşaya gelince ters örgüye başladım burayı da. Ters örgü yaptığımda bir ilmek daha eksilttim. beş ilmekle patiğimi bitirdim arkadaşlar. Bu şekilde örüp gelelim. Şöyle topuğu yaptık arkadaşlar. Şimdi bitirme işlemini yapıyorum. İki ilmek birlikte ördüm. Tekrar ördüğüm ilmeği şişime takıyorum. Tekrar ikisini birlikte örüyorum.
Patiklerimi bitirdim arkadaşlar. Böylelikle bir videonun daha sonuna geldim. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeniye basıp bana da abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videomda görüşene kadar Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.